Evet arkadaşlar, Bifrost girdim. bir saat e, elli dakikam var. E, slota gidinceye kadar e, zaman daha da daralacak. Bakalım slota gidince bir daha açarız videoyu. Şimdilik durduralım. Ya da durdurmaya gerek yok. Gerek yok. E, umarım karuslar rahatsız etmez. Biz de güzel bir farm yaparız. İhtiyaçlarımızın hepsi var mı yanımızda? Magic Hammer'ımız var. Ses. Tamam, sesimiz gidiyor. İhtiyaçlarımızın hepsi var. Tamam. Şey var mı? Kitabımız. otuz üç tane alalım üstümüze. Gidelim yavaştan. Buff ağacı alalım. Gidelim. Kazasız belasız gidersek iyi. Buradan bize ekmek, ekmek çıkmaz arkadaşlar. Ekmek çıkmaz buradan bize. Bize ekmek nereden çıkar? Ee, çıkarsa Glipton'dan çıkar. İki çarı aynı anda götürmeye çalışmak zor oluyor. Artık bu yem olacak. Diğerini geçirmeye çalışacağız. Kuleler uyutulabiliyordu diye biliyorum ben. Uyutabildik mi kuleyi? Uyuttuk valla. Gidiyoruz. Ben aldım. Diğer kule vuruyor.
Ölme, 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 ölme. Uyuttum vallahi uyuttum. <laughs> Kuleyi uyuttum. İnşallah Glutton boştur. Boşsa ne ala. Ama boş değilse sıkıntı yaşayacağız. Yani çıkmak zorunda kalacağım. Evet. Ben bilmiyordum bir ara kulelerin uyutulduğunu. Yani çok geç öğrendim. Belki benim gibi bilmeyen, geç öğrenen başkaları da vardır. Yani şöyle iki tane mob boş olsa yeter bana. Yan yana iki mob boşsa yeter. Bir de tabii karuslar rahatsız etmeyecek. Şimdi bunlar orada kasıyor. Şu ikisi boş. Ben şu ikisini alayım. Bu arada taş var mı bunun üstünde? Var. Şunun geni ayarlarına da bir bakayım arkadaşlar. Sürekli aynı şey ya. Niye böyle oluyor bu? Her girdiğimde geni ayarı yapmak zorunda kalıyorum. Böyle değildi eskiden. Yani eskiden böyleydi, düzeltmişlerdi. Ya da ben sürekli D C oluyorum, bilmiyorum yani niye böyle.
Ayarlamalarımızı yaptık. Flash'ımız da basılı. Şurada da tamam. Şunlardan da birer tane basalım. A P'mizi de gösterelim. A P'miz anında budur. İtemlerimiz neler? Golden Earring Dual artı üç, Rosetta sekiz, kafalık yedi Rosetta. Şunlar da arkadaşlar yedi Krowaz. Ruahu'ya Rabbit on bir, Amulet of Goddess artı üç var. Lupus Armor artı bir var. Glass Belt artı üç var. Şunlar da Dual Pontus artı iki. Bir de H P setimiz var arkadaşlar. Başlayalım. Bir onu bir onu. Ya da şu ikisini mi? Bunlar da kendi aralarında kapışıyorlar.
Invincible.
Bir on dakika ara verdim arkadaşlar. O on dakikadan sonra devam edeceğim şimdi. Ee, ama diğer çarda neler gelmiş onları da göstereyim bu çara aktararak. sekiz tane var. Bir tane bu, bir tane de çöp gelmiş. Gelenler bunlar. Yani bir saatte on beş taş kasmışız arkadaşlar. İki defa S C bastım biliyorsunuz. Bir sekiz taş daha falan alırız herhalde. Biraz da yavaş mı kestik? Şunların birbirine uzak olması sıkıntı.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast. Didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon. Rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't get mad at me.
Evet arkadaşlar, e, Bifrost'tan çıktık. Ufak bir analiz yapacağım. E, nedir durum diye. Diğer çarın üstündekileri alayım. Şimdi öncelikle dakikada e, iki tane mob kesiyorum. Bir mob e, bana yirmi K para veriyor. E, dolayısıyla e, doksan dakikada e, yaklaşık olarak üç buçuk M nakit para kastım. doksan dakikada üç buçuk M nakit para kastım. E, onun dışında çöpler var. O çöpleri de e, atayım ben.
Şöyle bunları beş yüzden sayarsak arkadaşlar bir M buradan geliyor. dört buçuk M. Çöplerden de geldi beş M. Benim buradaki masrafım ise e, yaklaşık olarak beş M civarında zaten. E, dolayısıyla yani mana harcamadım zaten. Yaklaşık yüz tane yüz elli tane mana harcadım. Diğeri de aynı, yine aynı şekilde harcadı. Yani üç yüz mana harcadım. üç yüz mana da e, altıdan hesaplasın iki M para yapıyor. E, şunlardan e, ikişer de, üçer defa bastım. Şundan üç defa bastım. Bundan üç defa bastım derken benim masrafım e, beş M anca. Yani e, bu durumda şunlar bana kar kaldı. Bir tane M S, yirmi dört tane taş ve e, Warrior e, itemi geldi. Bunun ne kadar olduğunu bilmiyorum ama bir iki M civarında bir şeydir. E, şimdi şunun da fiyatını bilmiyorum. E, ama e, videoyu durup gidip bir bakabilirim. <laughs> Eyvallah. Sağ olasın arkadaşım. Doğru, mutlu oluyorum. Ama tabii sürekli e, P M gelirse, yani burası komple P M olursa o zaman ne yaparım hiç bilmiyorum. Yani e, yapacağım şeyi engellemediği <laughs> sürece gelen P M'lerden memnunum. Öyle. E, şimdilik bir durdurayım. Ben diğer tarafa bir geçeyim. Evet arkadaşlar, e, çok iç açıcı gelmedi bana. E, Glutton dokuz yüz yirmi beşe kadar düşmüş yani. Sel fiyatı bu da. Sel fiyatı. Bir de burada geri zekalıca bir olay var bence. Yani bu zor çıkan bir item. Zor çıkan bir item. Ama çok daha kolay, çok daha fazla çıkan bir item daha pahalı. Yani bu item o zaman bu itemden daha değerli olmasının sebebi bunun içinden atan itemler bundan daha iyi. O zaman e, çok salakça bir durum var. Daha iyi item atanı niye kolay kesilen bir yaratığın içine koyuyorsun? Yani çok saçma bir durum var. Ya bu pazarcılardan kaynaklı. Glutton'da kasanlar böyle elimden çıksın hemen bu taş diyen insanlar herhalde.
Burada kasanlar da herhalde şeyi değerlendirmek istiyorlar o yüzden. Yani bilmiyorum, bu iki taşın fiyatının birbirine bu kadar yakın olması, hatta değerli olması gereken daha ucuz olması çok saçma geliyor bana. Yani ilginç. Yani gerçekten ilginç. Neyse, e, yapacak bir şey yok. Bu durumda biz ne kadar farm yapmış olduk arkadaşlar? Hani bir M'den ben e, hesap, hesaplasam, burayı bir M'den hesaplasam, e, yirmi iki M civarında, hani o küsuratla düşmüş olalım. yirmi iki M civarında bir farm yapmış olduk dokuz dakikada. Şey, doksan dakikada. doksan dakikada yirmi iki M. İki çarla. Yani e, çok iç açıcı, iç, iç açıcı değil ama e, hani idare edecek seviyede. Hani daha kötü <laughs> farmlarımız da oldu sonuçta. O yüzden e, idare eder yani. Ama hani moral bozucu yani. Bu kadar ucuz olması. Zor çıkması ama ucuz olması. Daha kolay çıkan bir itemin daha e, pahalı olması. Saçma geliyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. E, Glutton ve Pride arasındaki olay hep böyle. E, aynı şey e, Black Gem'le Green Gem arasında da var. O da çok saçma bir durum. <laughs> Yine ama benzer şey e, bahçedeki e, Pride taşıyla e, Glutton taşı arasında da var yine yani. Glutton taşını diğerinden daha ucuza satacaklar neredeyse yani. E, saçma yani. <laughs> Saçma. Sebebi ne ama bunu anlamış değilim yani. Bilen varsa yazsın. Yani yazarsa iyi olur. Bilen bir arkadaşım hani bunun sebebi e, niye böyle? E, bu çok saçma. Hani Black Gem'le Green Gem arasındaki o ilişkiyi anlayabiliyorum. Hani Black Gem e, şu ilerideki yerde kullanılıyor. E, Dark Knight materyal yapmak için gerekli olan bir item içerisinde kullanılıyor. Onu anlıyorum. Ama e, benzer durum diğerlerinde niye var onu anlamıyorum. Peki. Ee, arkadaşlar hani bugünlük farmı burada e, bırakalım. Hani Bifrost olayını e, gösterdik. Nasıl kestiğimizi, ne kadar kestiğimizi, ne kadar zamanda ne yapabildiğimizi e, gösterdik. E, çok iç açıcı sonuçlar aldık mı? Almadık ama e, olsun, yap yani e, çekmiş olduk yani. Yapmak isteyen arkadaşlara e, bir bilgi vermiş olduk.
Ee, herkese iyi günler diliyorum. Beğeni atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ee, abone değilseniz hala. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.